Gününüz aydın, ürününüz bereketli olsun. bir Mart iki bin yirmi iki Sabah Gazetesi, Yavuz Donat, Turizm Başkentinden Hasar Tespiti. Savaş devam ediyor, atılan füzelerin bir kısmı Antalya'ya düşüyor. Otellere, seralara, inşaatlara. Hasar ağır, turizmin başkenti Antalya'da saatler durmuş gibi. Lokantacı, taksici, tekstilci, otel işletmecisi, seyahat organizatörü, kahveci, kuaför, otobüsçü, emlakçı, market, mobilyacı, bankacı, kargocu, çiçekçi. elliden fazla sektörde faaliyet gösteren esnaf. Bütün şehir, savaşın sona ermesini, silahların susmasını bekliyor. Sera denizi. Pazartesi sabah, uçağımız Antalya'ya inmek için alçalmaya başlayınca. Aşağılara baktık, aşağısı, Sera denizi. Yüzlerce, binlerce örtü altı tarım alanı, sera. Uçaktan inince, Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır'a sorduk. Antalya'da ne kadar sera alanı var? Ali Başkan, üç yüz bin dönüm dedi ve ekledi. Seracılar, kan ağlıyor, tüccar, dert küpü. Antalya'da istikamet sebze ve meyve hali. İlk buluşma, üreticiler. İhracatçılar, lojistik sektörü, komisyoncular. Toplantıya katılan sektör temsilcileri. bir Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır, iki Ticaret Borsası Meclis Başkanı Erdoğan İkinci, üç Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncular Derneği Başkanı Hasan Ali Yılmaz, dört Tüccar ve Esnaflar Dayanışma Derneği Başkanı Adalet Yandık, beş Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Berdan Ber ve İhracatçı Komisyoncular Adem Özaydın, Ramazan Keskin, Erkan Tosun, Ali Demir, Hüseyin Avni Acun, Erhan Büyükkasap, Erol Yavuz, Ömer Aka, Mehmet Karadaş, Atilla Uğur. Ha nine derler. Bir söyle, bin ah işit. Tarafsız dış politika. Esnaf lokantasındaki öğle yemeğinde, çaylı sohbette, sürekli iki kişinin adı geçti, bir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Erdoğan'ın, Rusya'dan da vazgeçemeyiz, Ukrayna'dan da politikası karşılık bulmuş, herkesin arzusu tarafsızlığın devamı. Beklenti, Cumhurbaşkanı Erdoğan, ihracat sıkıntısı ile de ilgilensin. Üretici, ihracatçı, kan ağlıyor. Mevlüt Çavuşoğlu, toplantıda birkaç kişi aynı sözü söyledi, en kolay ulaştığımız insan, dinliyor, derdimizle dertleniyor, çözüm arıyor. Çürümeye terk. Öyle ürünler var ki, kişiye özel misali. Ülkeye özel. Örneğin, dikenli salatalık, örneğin, Kaliforniya biber.
Bu ürünlerin yüzde doksanı savaş bölgesine ihraç ediliyor. Savaşla birlikte ürün serada, beklemede veya yaş sebze ve meyve halinde. İhracatçıyı bekliyor. Ama ihracatçı burnundan soluyor, ürün çürüyor. İşte halimiz. Sebze ve meyve hali, büyük, kasaba gibi. sekiz yüz sekiz iş yeri. Savaş öncesi, bayram yeri gibiydi. Her gün yüzlerce tır, kamyonlar. on binin üzerinde insan. Şimdi ise, sanki, cenaze evi, sessizlik. Endişeli yüzler. Herkes televizyonu, savaşı izliyor. Yandım diyeni mi ararsınız, battım diyeni mi? Dinledik, içimiz daraldı. Kırmızı altın öksüz. Domates, domates, domates. Ne kadar da çok, ne kadar da taze, mis gibi kokuyor. Borsa Başkanı Ali Çandır, bir salkım domates uzatıyor ve domates öksüz kaldı diyor. Çevremiz kalabalık, kalabalıktan biri, başkanım diyerek sesini yükseltiyor, anasız, babasız kaldı. Hem öksüz hem de yetim. Gelecek endişesi. Toprak verimli, bereket fışkırıyor. Domates, biber. Patlıcan, kabak. Salatalık, çilek. Muz ve süs bitkileri. Ama savaş, yüzlerin rengini soldurmuş. Üreticinin durumu, yürek yakıcı. Zira ihracat olmayınca üretilen ürün nereye gidecek, biz, iç piyasaya diyoruz. Ama bir, bazı ürünlerin iç piyasada karşılığı alıcısı yok. iki. İhracat, lokomotif. Döviz. üç. İç piyasada fiyatlar düşüyor, bu defada, üretici korkuyor, ya zarar edersem. Ali Çandır, bu pazara göbeğimizden bağlıyız dedi ve ekledi, savaş uzadıkça sonuçlarını hayal bile edemiyorum. Dinleyenlerin tepkisi, hiçbirimiz edemiyoruz, günlerdir uykusuz geziyoruz. Devamı yarın. Bitmedi. Antalya dertli mi dertli? Hangi ihracatçı ne dedi? İsim isim. Yollarda kalan tırlar, yarın. Yaralı Antalya'dan anlatacağımız daha çok şey var.